Başın ağrımıyor mu?
He, yok. Başım ağrımıyor.
Yere ne ağrıyor peki?
Kalbim ağrıyor.
O öyle geçmez ama ona ilaç lazım, tedavi lazım.
Ben hasta değilim ki. Üzgünüm.
Yeden üzgünsün ki abi?
Sevdiğim insanlar gittiler. Birer birer.
He, buna mı üzülüyorsun?
Sen neden buradasın ki?
Ben kansermişim. Bak saçlarım dökülüyor. Bugün benim saçlarımı keseceklermiş. Annem de kıyafet almaya getirdi beni.
Eminim çok yakışır sana.
Annem söyledi. Savaşırsam bu savaşı kazanırmışım. Ben savaşacağım. Sen savaşmayacak mısın?
Savaşacağım.